Yoruldum anam. Ya annem sandalye zannettim, kusura bakma. Acık dinlenelim, acık, acık dinlenelim.
Ey yavrum, ey Allah razı olsun.
Eski ninnileri hatırlıyor musun?
Yavrum ninni çalmadım ki ben çocuklarımla.
Hiç ninni çalmadın mı sen?
Yok vallahi çalmadım.
Ana kucağından daha rahat bir kucak yok ama işimiz var.
Evet, evet. Hadi.
Cafer abi 40 senedir beklemiş.
Tabii tabii. Kaç senedir bekliyor hadi.
40 sene. <laughs> Açık olan bir kız evi kapısı olmaz değil mi? Kız evinin kapısı illa kapalı. Nasıl ki kınada hani gelin elini açmaz.
Buyurun.
Salih abi burada mı? Saç ektirmiş, hayırlı olsun diyecektim.
Yanlış mı yani?
Yanlış. Aslında doğru geldik ya. Bu kadar ahali yanılmış olamaz. Hadi ben yanıldım da yani. Bu kadar ahali. Bayrak da var.
Kim arar?
Gelini alacağız da. Doğru geldik değil mi?
Para.
Para. Bakın isim?
Beytullah.
Gelinin kardeş.
Kardeşi.
En doğal hakkın tabii. Beytullah.
Ben buradayım abi.
Az bir gelsene Beytullah. Şimdi burada tek başına mücadele edersen bir elin nesi var, iki elin sesi var. Ben daha fazla para koparacağımızı düşünüyorum.
Abi sen dışarıda uğraş, ben içeride uğraşayım. Nasıl?
Dışarıda uğraşırsam sana gelen parada kesinti olur. Halbuki içeri geçtiğim zaman dışarıdan gelen para artar diye düşünüyorum Beytullah.
Diyorsun yani.
Diyorum ya, sen bilirsin.
Ne yapayım? Buyur.
Biri gelsin.
Abi kimse...
Yok yok, ortak almayacağız.
Abi bunun piyasası.
Kapıyı kıracaksın, kapıyı, ne oldu? <laughs> Aleykümselam. <laughs> Para istiyorlar.
İyi bir içeri girelim.
Sen ve seni kim sadıç yaptıysa hayatının hatasını yapmış.
Görüşelim. <laughs> En büyük hatasını yap.
Gördüğüm en silik <laughs> sadıçsın yani. Sadıç dediğin az girişken olur ya. Bu ne? <laughs> Ne oluyor? Para mı istiyorlar? <laughs> Böyle sadıçlık olur mu ya? Köylerde ne yapıyoruz? Muhtarı çağırıyoruz. Burası Taşova, Amasya, Taşova, Esençay. Belde. Başkan vardır ha. En üst merciden girelim. Belediye başkanı gelsin Sadıç'ım. Haber ver gelsin. Beytullah, olaya büyük yerden girdik.
Girelim abi.
Buyurun.
Kız almaya gelmiştik ama
Kız almaya geldik. Kimsiniz?
ben Esençay Belediye Başkanı.
Öyle mi?
Evet.
Sayın Başkan iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İki tür belediye başkanı vardır. Cebinde parası bol olanlar ve cebinde parası bol olmayanlar. Siz hangi kategori?
İkinci kategori.
Cebinde parası.
Olmayan.
Efendim para lazım bu iş için Sayın Başkanım.
Evet.
Kız evi biliyorsunuz, naz evi. Ben içerideyim.
Şimdi bizim burada alışverişler Elma satışından elma satışına olur. Bizim bölgemiz elma bölgesi olduğu için henüz daha elmaları pazarlayamadık.
Acelemiz yok.
Heh. Elmalar.
Cafer abi 40 yaşında ölmez sağ kalırsa bekliyoruz, elmaları satın gelin.
Heh.
Ne diyeyim ben?
Evet, şu an elmalarımız soğuk hava deposunda. Elmaları satıp paramızı aldıktan sonra bir senet yapalım isterseniz.
Bu elma ne kadar çabuk satıldı da öyle. <laughs> Maşallah maşallah ne kadar çabuk satıldı elma öyle.
Şimdi bu arkadaş kabzımal anca getirdi parayı. Bak tesadüf işte ki Allah'ın bir hikmeti işte.
İşte ay, kurban oldum Rabbim Cenab-ı Zülcelal Hazretleri.
Allah'ın bir hikmeti. Bak.
Geçmişten günümüze Türk lirasının aldığı seyir. Bu 500 liraları hatırlayan sizin kabzımal kalmış 1971'de başkanım.
Onda biraz unutkanlık var efendim.
Bu hava deposu nasıl bir depoysa o 30 yıldır bunlar parayı da depoya koymuş herhalde. Bu bizim eski 100 liramız. Bu benim ilk büyük harçlığım. 5 lira. Aslında günümüze gelecek olursak bir tomar para. Yani meblağ da tutuyor ama bunlar maalesef tedavülden kalktı.
Evet.
Sizce de malum Sayın Başkanım.
Şimdi bunların eski olduğunu biz de biliyoruz ama biz Esençaylı olarak kendi aramızda hem alıyoruz hem veriyoruz. Biz de biliyoruz eski olduğunu ama hala geçiyor burada.
Hala geçiyor mu burada? Bak Asen.
Evet, istersen denemesi bedava.
Eski paranız var, alacak banka bulamıyorsanız Esençay'a gelin.
Evet. Evet. Kız alabilirsin.
Burada kız evi, yani buradan alacaksanız geçiyor. Sadece kız evinin önünde mi geçiyor?
Evet, sadece kız evinin önünden geçiyor.
Damat 18-19 yaşında olsaydı YTL kullanacaktık. Damat 40 yaşında olduğu için işte yaşının parası.
Onun yaşının paraları.
Vakti zamanında Cafer abicim bunları binbir emekle ayırmış.
Evet abi.
Verelim gitsin.
Abi şimdi piyasa biraz yüksek ama ablam için biraz yüksek gelir ama 1 trilyon isterim ama piyasası artık düştü. 50 milyon falan.
Evet, kız alma piyasası da maalesef devalüasyona kurban gitmiş. Nasıl ki işte diğer şeyler zamlanıyor, ucuzluyor. Buralarda da kız alma fiyatlarında ciddi bir azalma görmüş. Her şey zamlanırken kız almalar neden düştü Sayın Başkanım?
Kız almalar neden düştü? Demek ki bu da bolluğuna geliyor. Her şeyin mevsimi olduğuna göre.
Arz talep dengesi.
Evet.
Verecek kızın çoksa evet biraz düşüyor.
Evet.
Kız sayısı az olunca yükseliyor. Öyle öyle.
Yaşı da 30'a 40'a gelirse artık ne bulursa ona kaptırıyor.
Gerçek.
Piyasayı biraz daha yüksek tutsa da temelli mi evde kalsın yani?
Öyle. Evet, evde kalmak istemiyorsa bir kız işte kapı açma, tabii kapı açma piyasası, rekoltesi biraz düşecek.
He. He. Piyasayı düşüreceğim.
Ya ben anlıyorum seni. Canın ciğerin ablacığım da.
Oğlum evde kalacak. <laughs> Cafer abi verelim bir bence.
Verelim gitsin ya. Verelim. Bence de abi.
Boşa parayı da boş ver. <laughs> Üste para istemesinler de Beytullah.
Yok abi.
Tamam, parayı verelim yine, bedava olmasın yani.
Tabii.
Abi ben
Tabii. Çok çok ben sana bak 20 lira helalinden.
abi olmaz.
30 olsun iki gözüm.
Kilit bende abi.
Tamam 500 daha vereyim ya.
Şu 50-100 falan.
Al 500 hadi hayrını gör. Artık kurtardı kurtarmadı alalım kızımızı. Bu nedir bu? Bu ne?
Bu damat yastığı.
Damat yastığı.
Evet.
Damadın yastığı yok mu?
Evet.
Yokmuş.
Yokmuş.
40 yaşında Cafer abi bir yastık alamamış mı?
Alamamışlar.
Siz mi hazırladınız bu yastığı?
Evet.
Olur alalım onu.
Öyle alalım demeyle
Veremeyiz biz.
Nasıl olacak ki?
alınmıyor ama. Bu yastık dijital yastık hem.
Ne demek dijital yastık?
<laughs> Kafanı koyunca kendi uyutuyor bunu.
Bunun hayır. Bu yastığın özelliği var.
Neymiş özelliği?
Damat yastığı özelliği işte.
Tutun bir dakika. Ne? Al işte al öyle de yastık. Aa. Aa.
Bak birden uyudunuz hemen.
Ah. İnanılmaz bir şey. Damat yastıkları dedikleri bir şey icat etmiş ahali. Uykunuz var ya da yok. Uyumak istiyorsunuz. Damat yastığına kafanızı koy koymaz. Ama hemen çekmeyin canım siz de bir iki saniye. Kaça satacaksınız bunu?
200.
200.
Hı hı.
Hay hay başkanım. Şu bizim Cafer abinin gençliğinde hazırladığı...
500 verelim, acaba 300 verebilecekler mi onlar bize?
Hadi buyurun. Buyurun 500.
Biz hepsini alalım.
Alalım mı 300?
Yarın bozdurur getiririz biz.
Biz veremeyiz ama.
Olur olur. Bulursanız Merkez Bankası'nda kalmış mıdır bilmiyorum. Cafer abi zamanından kalma. Alalım yastığı.
Dur bir dakika, bir dakika bakalım ilk paraya. Paraya bir dakika.
Neye bakacağız?
İyi de yeni para yok mu? Yeni Türk lirası.
Bu daha kıymetli.
Biz bunu istemiyoruz.
Efendim?
İstemiyoruz onu.
Olur onu ben alayım. YTL istiyorlarmış başkan.
Bu da YTL.
İnan YTL değil bu. ETL. Eski TL bu. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.